Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğum efsane bir şey size göstereceğim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Biz bugün yapınca oynamadan duramadık yani. Bugün pembe Barbie'nin karavanını yaptık arkadaşlar. Ravza ile burada oyunlar oynayacağız. Arada sırada annem bize katılacak. O zaman hadi videomuza geçelim. Size Sizlere Barbie'nin pembiş karavanını tanıtacağım. Burada benim bir arabam var. Karavanımı süren arabam. Mar- e, plakası bile Barbie. Bura evimin yani evimde dolap. Bura dolap. Buzdolabı. Yemeklerim falan var içinde. Burayı yemeğimi yediğim yer. Masamın içine böyle girebiliyorum. Yemeklerimi yiyebiliyorum. Burada merdiven var. Burada pijamam var. Burada ise bir yatağım var. Böyle içine girebiliyorum. Burada el yüz yıkama yeri var ve makyaj malzemelerim var. Burada ise bir tane aynam var. Burada tuvaletim var. Burada tuvaletimi yapabiliyorum. Ve bunun arkasında ise banyo var. Burada bıcı bıcı yapabiliyorum. Burada bir çamaşır makinem var. Kendisi benim kadar. Böyle içi kocaman. Burada kirli çamaşırlarım, kurutma makinem ve deterjanım var.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Aç ya. Kim basıyor sabah sabah zile? Çıkırt. Aa hoş geldin.
Hoş bulduk da bu saatte uy- sen uyudun mu?
Evet ben uyuyordum.
Hani kahvaltı?
Aa ben onu unuttum.
Aferin.
Neyse sen otur ben gideyim elimi yüzümü falan yıkayayım da hemen hazırlayayım. İstersen sen hazırla.
Hayır.
<laughs>
Allah Allah. Hizmetçi çağırdı sanki. Aa burada bubble tea var. İçeyim bari.
İçebilirsin onu sabah almıştım. Dün akşam almıştım.
Yam yam yam.
Ben de yüzümü yıkayayım. Tamam. Hemen gidiyorum üstümü değiştireyim. Pijamalarla oturamam tabii ki.
Kanka öyle şeylere gerek yok ya. Biraz atıştıralım yeter.
Aynen ben zaten çok bir şey yemiyorum. Bak çok güzeller hadi yiyelim.
Yam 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 yam. yam. Tık tık tık.
Allah Allah kim geldi ki başka kimseyi çağırmadım.
Tık tık tık.
Çıkırt.
Şeker ver.
Efendim?
Şeker ver.
Çocuğum ben sana nereden bulayım şekeri?
Şeker ver.
Çocuğum.
Çocuğum sen git havuzunda yüz ya.
Yani simitlere gidiyorsun sadece ben sana şekeri nereden bulayım? Tövbe tövbe. Ne yaşıyor ya?
Ay yazık oldu ya.
<laughs> E, nereden bulayım ben şekeri?
Yazık oldu çocuğa üzüldüm.
Neyse biz yemeğe devam edelim.
Yam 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 yam.
Yam yam yam.
Çok güzelmiş.
Ay uçtu.
Yapışmıyor ya.
Tamam hadi kaldıralım artık.
Bence de. Kanka bana evini tanıtsana ya.
Ya evim değil bu karavanım aslında. Tamam dur ayakkabılarımı giyeyim dışarı çıkacağız.
Olsun. Karavanla ev aynı şey.
Bak burada ilk önce karavanımı çeken pes pembe bir araba var. Mar şey plakası bile Barbie. Çok güzel. Ben arabamı çok seviyorum. Zaten Barbie pembe olduğu için. Gel evin içine girelim. Burada da böyle evin içini görebiliyorsun ama evin içine istediğin zaman kilitliyorsun. içi gözükmüyor. Allah Allah. Kim bu ya? Çıkırt.
Şeker ver.
Ya çocuğum bir yürü git ben sen nereden bulayım şekeri?
Şeker ver.
Ya şeker yok evde. Ya tövbe tövbe.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Çok yazık oldu.
Ya sen de balık burcu musun? <laughs> Niye her şeyi ağlıyorsun? Biraz alışverişe gidelim ama gitmeden önce biraz makyaj yapalım.
Bence de hey ay sevdiğim bak. Tamamdır şöyle.
Hmm, şöyle anlık sürelim pembiş pembiş.
Ben de tarayayım saçımı. Hı. Parfüm.
Uy.
Allıkını da süreyim.
Tamamdır.
Dur dur.
Ben ayakkabılarını giyineyim.
Rujumu da sürmeliyim. Tamamdır.
Hadi gidelim gel.
Hadi.
Tık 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 tık.
Aa, aa çocuğum ne yapıyorsunuz?
Şeker ver, şeker ver.
Ya bir kişiydi şimdi iki kişi olmuş çocuklar. Nerede şekerim? Nereden bulayım?
Şeker ver, şeker ver.
Şekerim yok benim. Ya Allah'ım ya Rabbim her seferinde günah giriyoruz ya. Nereden bulayım ben sana şekeri? Hadi gidelim bari.
Tamam.
Durun durun. Hadi gidelim bari.
Bir saniye, bir saniye durur musunuz?
Aa, durduk.
Neden çocuklara şeker vermiyorsunuz?
İyi de hanımefendi elimde şeker yok ki nasıl vereyim olmayan bir şeyi.
Ama bugün bayram, çocuklar şeker topluyor.
Ne? Bugün bayram mı? Unuttuk. Özür dileriz ama yani çocuklarımız da ikide bir şeker şeker diye bizi rahatsız ediyor.
Ama onlar bütün yıl bugünü bekledi şeker toplamak için ve şeker topluyorlar.
Ama bizim elimizde şeker yok. Olmayan bir şey nasıl verelim?
Tamam, bir dahaki bayrama ya da şimdiki bayrama da gidin şekerinizi alın lütfen. Çocuklar şeker toplar bayramda.
Tamam. Tamam.
Gel çocuğum.
Allah'ım ya. Başımıza dert açtık biz de.
Markete giderken bari şu çocuklara atıştırmalık alalım, şeker alalım ya.
Aynen ya şeker alalım. Hem fazladan alalım. Belki birkaç çocuk daha gelir. Oh tamam marketten de alacaklarımızı aldık. Hadi gidelim o zaman.
Kanka nereye gidiyoruz?
Eve.
İyi de ev arkamızda ya.
Aa, doğru neyse ben arabayı park ettiğim bir yer var. Oraya gidelim. Aynı yere gidelim de. Ben hep orada duruyorum zaten. Gidelim. Ben de geldik. Hop geldik şu arabadan çıkarayım şekerleri falan.
Benimkini de çıkar. Ee,
Sütle şey de almıştık onlar nerede? Ha.
heh, benim elimde yumurta var ama pek yapışmıyor.
Tamam. Sütle yumurta hadi gel evin içine girelim.
Şunları koyalım bize.
Oo bir sürü şeker aldık kanka ya. Marketteki bir sürü şekerleri aldık. Çocuklar gelince veririz.
Bence de.
Şu ayakkabımı da çıkartayım da. Hadi bir kahve yapıp içelim.
Ben de. Bence de. Ben de ayakkabımı çıkarayım. Hiç rahat edemiyorum.
Tık tık tık.
Çıkık.
İyi bayramlar.
İyi bayram.
Şeker ver.
Tamam. Bayramlar çocuklar.
İyi bayramlar.
Ah sonunda gittiler ya. Kurtulduk ha bir de şeker kalmış hadi yiyelim.
Bir tane.
Hmm, aa, herhalde bir tane küçük var.
Tık tık tık.
Çıkırt.
İyi bayramlar şeker ver.
E çocuğum ben sana şeker verdim.
Şeker bitti şeker ver.
Neyse tamam bir tane daha vardı al bakalım. Ama başka yok tamam mı? Evde şeker bitti. Ay. Ama bize kahvemizi yapmaya devam.
Tık tık tık.
Ya of! Çıkırt.
Şeker ver.
Ama bu kadar fazla şeker yersen sağlığa, sağlığa zarar yarın vereyim tamam mı?
Şeker ver.
Yarın sana çikolata vereyim. Çünkü bu kadar çok şeker yemek zararlı.
Tamam.
Tamam. Çok tatlı ama çok fazla şeker yiyor.
Ya aynen şu çocuğu. Benim almış kısmı değil mi? Ya çok tatlı.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like, abone, yorum.
Abone yorum. Bay bay.
Bye bye.